Merhabalar sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir ve keyifler de yerindedir. Bizler de iyi olmaya gayret gösteriyoruz. Bakalım sevgili Başak Burcu arkadaşlarımı Aralık ayı itibariyle neler bekliyor olacak? Genel kahve falınızdır arkadaşlarım. Ee, tabii ki Başak Burcu erkekleri, Başak Burcu kadınları ve yükseleni Başak Burcu olan arkadaşlarım. Ee, bu fal sizin arkadaşlar. E, hepinize iyi seyirler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki kendinize uyanları, pozitif olanları lütfen kabul edin. Uymayanları da evrene gönderin. E, bu altıncı burcumuz oldu arkadaşlar. Kaldı geriye altı burç. E, Aralık ayı sonuna kadar e, kahve fallarınızı dinleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hadi bakalım hiç vakit kaybetmeden e, sevgili Başak Burcu arkadaşlarımı neler bekliyor? Hemen ayrıntılı bir şekilde bakalım arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, e, bazı e, planlarınız var, projeleriniz var. E, bunları hayata geçirmek istiyorsunuz. Aslında akıllıca hareket etmek için e, bazı duygularınızı da arka plana bırakıyorsunuz. Yani aklınızdaki kişinin aslında huyuna, suyuna gitmeye çalışıyorsunuz. Ama siz bunu yaptıkça karşı tarafın aklında bazı soru işaretleri belirecek. Aralık ayı itibariyle siz bunu ilişkinizde e, ikinci haftadan, Aralık ayının ikinci haftasından itibaren e, yavaş yavaş sezmeye başlayacaksınız. Her konuda, her durumda e, size sorgulayıcı yaklaşabilir. Yani siz aslında planlarınızda hareket etmeye çalışırken o da sizin yaptığınız planlar üzerinden e, kesinlikle sorgulayıcı yaklaşacak. Her attığınız adımı, her söylediğiniz cümleyi sorgulayarak konuşacak. E, tabii ki bu ayda ikili ilişkilerinizde sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, e, zihinsel süreçlerin artacağı, e, takıntı, vesvese, korku e, ve gerçekten varsayımların e, sizi esir etmesine asla izin vermeyin. Çünkü bunları aralığın ikinci haftasından itibaren e, yavaş yavaş sezmeye başlayacaksınız arkadaşlarım. Şimdi e, bazı durumlarda e, seyirci kalabiliyorsunuz. O da neden? Hatalı adımlara sebebiyet vermemek için. E, düşüncelerinizi, sözlerinizi kesinlikle kontrol altına almak zorundasınız. E, ve zaten bunun için de tam zamanı. Şimdi arkadaşlarım beş Aralık'tan itibaren E, bu tarih civarında e, kardeşlerinizin hayatınız, hayatında, kardeşlerinizle ilişkilerinizde ani gerilimler veya yeni gündemler ortaya çıkacak. E, tabii ki bunlar size e, bir kısmınızda küslük getirirken diğer bir kısmınızda küsseniz eğer barışmayı getirecek sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. E, şimdi şöyle bir şey var. Kazalara, kayıp ve çalıntılara karşı e, aslında bu aralığın ilk haftasında daha fazla dikkat etmeniz gerektiği konusunda telveleriniz sizi uyarıyor arkadaşlar. E, düşüncelerinizin bir kere enerjisi çok yüksek. E, bunun için olumlamalar e, ve dualarla bir dileğinizi hayata çekebilirsiniz. Bunu da duanın gücünle yapacaksınız sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Şimdi burada bir bakış açısı, her zaman mantıklı bir bakış açısına yaklaşmaya çalıştıkça e, duygularınızı akıl süzgecinden geçirerek hareket etmeye devam edeceksiniz. E, aslında aklın öne çıktığı bu süreçte abartılı beklentiler, e, duyguları tamamen arka plana atma, ilişkilerinizde resmen e, çok soğuk bir hava estirebilir. İlla ki sevgili olmanız şart değil. Eşiniz ya da nişanlınızla da alakalı. E, ne olursa olsun e, bu soğuk havayı o hanede, yaşadığınız yerde, yaşadığınız ilişkide e, sezmek istemiyorsanız e, şöyle söyleyeyim arkadaşlar, duygularınızı açık, kartlarınızı açık oynayın. Hiçbir şey e, gizli kapaklı yaşanmaz. Siz bunu yaptığınız zaman karşı tarafta e, gerçekten bambaşka duygular oluşuyor. Yanlış anlaşılmalara çok müsait bir aydasınız sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Her konuda, iş konusunda, aile konusunda, sosyal ortamda çok müsaitsiniz. O yüzden bunlara e, en azından bir ay dikkat etmenizde fayda var. Şimdi hayatınızda bir süreç tamamlanıyor. Bu süreç e, evliyseniz e, boşanmanın aşam- aşamasındasınız. E, boşanmaya e, ya da nişanlıysanız evlenmeye, e, sevgiliyseniz nişanlanmaya ya da sözlenmeye, aslında bir sürecin tamamlanması. E, şimdi şöyle söyleyeyim arkadaşlar, bu dönemsel bir yolculuk. Gerçekten sizin için bu şekilde. E, ne olursa olsun e, bir yükseliyorsunuz, bir alçalıyorsunuz. Yükseliyorsunuz, alçalıyorsunuz. Yani nerede ne yapacağınızı inan bu süreçte şaşırdınız. Ama çabuk toparlanacaksınız. E, şöyle söyleyeyim, akıllı insanlarsınız, e, dobrasınız bir kere her şeyden önce. E, o düşündüğünüzü, duygularınızı pat diye söylüyorsunuz. Hani karşınızdaki kırılır mı kırılmaz mı bunları düşünmüyorsunuz. Ama sonradan da çok büyük bir vicdan yaratıyorsunuz kendinizde. E, şimdi aralığın üçüncü haftasından itibaren Aile içinde bir kutlama ya da bir organizasyon olabilir. Ee, süre gelen, şu anda birlikte olduğunuz kişiyle ilişkinizde aileler tanışabilir. Ee, evliliklerde özellikle akrabalar ve e, aileler ön, ön planda olabilir. Yani şu anda evli olan Başak Burcu arkadaşlarım, aileniz sizin evliliğinizde ön planda. Ha bayan tarafı ha erkek tarafı hiç fark etmez. Sanki onların sözü geçiyor, sizin evliliğinizi onlar yürütüyorlarmış gibi. Bu çoğu zaman e, sizi her daim elleri yakanızda olsa da, çoğu zaman memnun etse de bazı durumlarda o kadar sıkılıyorsunuz ki. Çok fazla sıkılıyorsunuz. E, çünkü evliliğe iki kişi eğer bu evliliği yapıyorsa iki kişi karar vermeli. Aileler ya da akrabalar bu mevzunun içine çok fazla girmemeleri. Yani iyi olur Allah'tan, kötü olur onlardan. O yüzden birazcık dışarıda beklemeleri en doğrusu olacaktır. Şimdi burada e, yakınlarınıza karşı, özellikle aile fertlerinize karşı e, anlayışlı, yardımcı tavrınız öne çıkacak. Bu bir. E, evet, ev içerisinde fikir ayrılıkları yaşadığınız kimseler yok mu? Tabii ki var. E, bunları büyütmeden küçültmeniz gerekiyor. E, yani ortaya bir şey atılınca çok fazla büyümeden, yükseltmeden onu hemen aile içinde kapatmanız gerekiyor. Eğer ailenin dışına çıkarsa e, eminim ki daha kötü sonuçlar doğuracak bu dönem. E, dönemsel küslüklere ve e, yabancılaşmaya neden, neden olabilir aynı hanenin içinde yaşadığınız için. Tabii ki farklı fikirlere e, anlayış gösterme zamanınız e, tabii ki bu süreçte olacak. E, siz zaten her şeyin zamanını biliyorsunuz. Bir planınız var. Bu plan e, çerçevesinde ilerlemeye gayret gösteriyorsunuz. Ama Aralık ayı itibariyle sağlık konusunda çok değişkenlik göstereceksiniz. Aman ha, buna dikkat edin arkadaşlarım. Yani bir hafta iyiyseniz bir hafta kötü olacaksınız. E, bunu her türlü e, sağlık problemini algılayabilirsiniz arkadaşlarım. Ama maddi konularda baktığım zaman e, şükredecek çok sebepleriniz olacak. Özellikle borçlarınızla alakalı e, sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, e, maddi olarak çok büyük bir ferahlamanız var. Bu ferahlamadan sonra zaten şuraya kadar tamamen sıkıntı gitmiş, e, bir ay doğmuş ve bu ay doğmasından sonra ne oluyor arkadaşlarım? Tabii ki sizin isteklerinizin dualarla o dileklerinizi çağırmanız kalıyor. Sadece dua edin. Sadece dua edin. E, size birisi kötü bir şey yaptığında da dua edin. Yani ona beddua etmek yerine siz kendinize dua edin arkadaşlarım. E, bu eminim ki daha güzel olacaktır, daha iyi olacaktır.
Şu da tabağımız arkadaşlarım. Bir kutuplaşmadan bahsettiğim buydu. İki farklı grup birbirine akraba ya da aynı ailenin içinde fakat e, çok fikir ayrılıkları var bir kere. İki tarafta sağa sola ayrılmış. Ortada kimse yok. Kimse sanki birbiriyle e, konuşmuyor, yüz vermiyor. E, aslında bu durumun geçici olmadığını söyleyebilirim. E, çünkü geçici olsaydı eğer çok kısa dönemde, kısa zamanda bunu toparlayabilirdiniz. Ama ne olursa olsun e, yaşayacak güzel günler var. Bunları aklınızdan çıkartmayın arkadaşlarım. E, mutluluklar da, güzellikler de e, bizler için olduğu kadar sıkıntılar da bizler için. E, ne yazık ki. E, kimse istemez sıkıntılı bir hayat yaşamayı maddi manevi olarak. Ama ne yazık ki bunu yaşıyoruz hepimiz. Sevgili Başak Burcu arkadaşları, e, şu anda benim bu falımı izledikten sonra lütfen dileklerinizi yapın. Aralık ayından beklentiniz dilekleriniz üzerine olsun arkadaşlarım. Yeter ki isteyin. E, her zaman bizler için bir mucize bir köşeye sıkışmıştır diye ümit ediyorum. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.